Abim Ömer hala ellerinde esir. Hala ellerinde, hala kayıp. Bir de bunlar yetmezmiş gibi Alt Rıfkı gibi yeni bir çete daha vermişler. Ne yana baksam tuzak, ne yana baksam ihanet. Ne yana baksam çete, ne yana baksam P K K. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun.
Şimdiden Allah yardımcımız olsun.
Ömer denen esir konuştu mu?
Ne yaptıysak konuşmadı efendim. Hatta penseyle parmağını bile sıkıştırdık. Ama konuşmadı. Ne yapalım onu? Öldürelim mi?
Hayır. Onu başka türlü konuşturacağız. Hem de hem de öyle bir konuşturacağız ki işkenceden daha beter olacak.
Nasıl efendim? Nasıl yapacağız?
Bilirsin, aynı zamanda P K K için Türkiye'deki çocukları kaçırıp ordumuza katarız.
Evet efendim. Bunu ordu için yaparız. Çünkü Büyük Kürdistan Devleti için hepsi. Hepsi bunun için. Büyük Kürdistan Devleti için hepsi efendim.
Ama bu sefer kaçırılan çocukların canına Ömer'in gözü önünde kıyacağız. Kıyacağız ki her konuşmadığında bir çocuk ölecek. Ve Ömer dayanamayıp Altay'ın yerini bize verecek.
Efendim, yalnız bir sorunumuz var.
Sorun nedir Selim?
En sonki işkence sonucu Ömer bayıldı. Aynı zamanda omzundaki kurşun yarası hala tedavi edilmedi efendim. Ve gittikçe yara kötüye gidiyor. Ne yapalım efendim? Emrin.
Of! Neyse. Adamlara söyleyin. Ömer'i tedavi etsinler.
Merhaba başkan. Bizi neden İstanbul'a gönderdiler? Yoksa örgüt bizi gözden mi çıkarttı?
Telaş etme Azat. Örgütün bizi gözden çıkardığı falan yok. Amacımız buraya gelip Rıfkı'ya yardım etmek.
Ona ne için yardım edeceğiz başkan?
Anlatsana Azat. Rıfkı tek başına. O Altay neden dosyalar alabildi? Elinde tek olan esir vardır. O da konuşmaz.
Haklısın başkan. Haklısın.
Demek dosyayı almak için peşime bu soysuzu taktılar he?
Hala Rıfkı Başkan'dan haber yok. Olacak iş değil. Altay'ı evinin önüne kadar izledim. Oysa bir türlü onu ele geçirip yakalayamadım.
Konuş lan. Soysuz köpek. Konuşsana. Rıfkı denen o başkanın abim Ömer'i nerede tutuyor? Konuş!
Sen de nereden çıktın? Tamam. Konuşacağım. Tamam. Silahımı bırakıyorum. Depo. Depo.
Depo mu? Kendisini infaz etti.
Patron, çok önemli haber daha var efendim.
Ne haberi Selim? Daha yeni oturdum. Dur da az soluklanalım ya.
Ne soluklanması, ne dinlenmesi.
Ay Başkan Miro, hoş geldin efendim. Buyurun buyurun. Efendim sizi buraya hangi rüzgar attı?
Senin yapmayıp T C'nin bilgilerini bulamama rüzgarı attı beni.
Emin olun ki...
Sus be adam sus. Her şeyi mahvettin. Elinde tek bir adam vardı. Esiri nasıl kaçırdın? Ama dosya ve Altay nerede ha? Nerede ha?
Efendim, istihbaratçı öldü. Altay'ın peşine Maho adında adam gönderdik. Merak etmeyin.
Umarım öyledir. Rıfkı her şeyi yüzüne bulaştırdım. İşler yoluna girsin. Derhal.
Peki efendim.
Ömer denen esire gelince hala konuşmamış. Ama öyle bir plan yaptım ki Altay dosyayı kendi elleriyle verecek. Ha ha ha. Daha yeni başlıyoruz.
Demek dosyada verilen depodan söz etti ha? Bu depoda yıllardan beri uyuşturucu satıyorlar. Polisin bir türlü bulamadığı depo. Sonunda elimize geçti.
Alo. Memur Bey. İstanbul Arnavutköy civarların, civarlarında bir depo olacak. Uyuşturucu deposu. Ben kim miyim? İstihbarattan Altay Kurt. Lütfen bu ihbara kulak verin memur bey. Yıllardan beri bulamadığımız depo. Gençleri zehirleyen İstanbul'daki uyuşturucuların cibanbaşı olan depo. Evet, oraya acil ekip intikal etmesini rica etmek istiyorum. Lütfen. Ben de oraya geleceğim. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Tabii ki.
Maho denen adamımız deponun yerini verip kendini infaz etmiş.
Harika demek. Av tuzağa düştü. Abisi lakin o depoda değil. Bombalı tuzağa düşecek.
Başkan, peki şimdi ne olacak? Çünkü oraya polis de intikal edecekmiş.
Aptal Altay ve T C'nin adamları. Salak polisler. Kendi canlarıyla ölecekler.
Başkan, örgütten ne haber vardır?
Hayrola Azat? Ne haberi böyle telaşlı telaşlı gelirsin?
Bu mektupta şey yazar başkan.
Örgüt beni yeniden Suriye'ye çağırır. Ama gittiğimde asla sevinme. Rıfkı ben yokken Azat duracak.
Ne sevmesi efendim? Siz tez dönün.
Ben nasıl olsa görevim bitince geleceğim. Siz sadece dosyayı almaya bakın.
Ne olur başkan?
Rıfkı bu kadar kolay bir şekilde abimin yerini vermez. İşin içinde iş vardır. Oyun içinde oyun, tuzak üstüne tuzak vardır. O vakit onlar tuzak kurarsa biz de tuzak kurarız. Alo, amirim. Daha demin bahsettiğim depoya bomba imha ekibi de gönderilsin. Ve etrafta insanlar varsa binanın etrafından boşaltılsın. Evet. Binada bomba olduğundan şüpheleniyoruz efendim. Bana güvenin. Merak etmeyin. Tabii ki.
Bakalım dosyada bahsedilen, verilen çete lideri ve P K K'nın en gözde adamı Miro bu kadar zeki miymiş?
Araç bu mu?
Dur bakalım Başkan Miro. Beni görmeden nereye gidiyorsun?
Sen de kimsin? Benden ne istiyorsun?
Ben kim miyim? Oysa bu soruyu benim sana sormam lazım. Ama neyse. Ben Altay Kurt.
Ne benden sensin?
Artık, artık ülkeme zarar veremezsin. Kimseye zarar veremezsin. Çünkü burası Türkiye ve benim vatanım.